Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. İçeride ve dışarıda takip edeceğimiz önemli başlıklarımız var. Şimdi bir yeni hafta ile ilgili beklentileri, yeni haftanın hisselerini kendisinden dinleyelim istedik. Mesut Kurt benimle beraber her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz, iyi haftalar.
Ee, hoş bulduk Eda. Herkese iyi haftalar.
Şimdi isterseniz bir Borsa İstanbul beklentinizle başlayalım. Ee, ondan sonra da küreselde bu haftanın öne çıkan gelişmeleri varsa onu da bir sizden alalım. Sonra haftanın hisselerine geçeriz.
Tabii ki. Şimdi e, hatta şunu elli bir şey yapalım. Şimdi geçen hafta, hatta iki hafta öncesinden e, Cuma günü başlayan bir mini rallimiz vardı. E, özellikle bankacılık sektöründe etki göstermişti. E, neden? Çünkü son enflasyon raporunda e, Merkez Bankası'nın erken faiz, daha doğrusu e, faiz indirim beklentisi piyasada oluştu. Bu da bankacılık sektörüne alımlar getirmişti. Son e, iki enflasyon e, oldukça kötüydü. E, Eylül ve Ekim ve e, piyasada e, maalesef bunu özellikle bankacılık sektörünün etkisiyle sert fiyatlamıştı. E, dediğim gibi bankacılık sektörünün etkisi e, geçen haftaya e, damga vurdu diyebiliriz. E, şimdi teknikten önce bu hafta önemli. İşte bu kısa vadeli yönün belirlenmesi açısından, çünkü yirmi bir Kasım'da Merkez Bankası faiz toplantısı var. Bu faiz toplantısında hem bizim hem de piyasa beklentisi faizlerin sabit bırakılması, elli puanda sabit bırakılması yönünde ama e, gelecek açıklamalarda e, veya karar metninde Merkez Bankası'nın Aralık'ta bir faiz indirimi ölçülü ve e, sembolik bir e, faiz indirimi yapar mı, e, olur mu olmaz mı, piyasa bunu bakacak. E, Perşembe gününden sonra bankacılık sektöründe bir miktar daha gelecek haber akışları veyahut da beklentilere dair değişiklikler e, bir, bir miktar daha endeks üzerinde ve bankacılık sektörü üzerinde etkili olacaktır. E, o açıdan Perşembeye kadar ben yatay pozitif bir e, yurt dışı piyasaları saymıyorum, yatay pozitif bir e, hareket beklerim ama Perşembeden sonra karar sonrasında biraz daha netleşecektir. Şimdi teknik tarafa geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi sekiz bin altı yüz bölgesinden güzel tepki hareketleri gördük ve bu tepki hareketlerinde hatta şunu yüz günlük de yapalım, elli günlük de bizim yılbaşından sonraki e, önemli desteğimizdi. Sonra kırıldıydı. Şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi biz artık hem iki yüz günlük hareketli ortalama hem yüz gün, e, iki yüz günlük hareketli ortalama hem de düşüş trendinin üstünde kapanışlar gerçekleştirdik son iki işlem yönünde.
E, şu yüz günlük hareketli ortalama bizim Ağustos'taki bu e, sert satışlar sonrasında hep direnç çalışmıştı. Bu bölgeyi kıramamıştık. Cuma'da dokuz bin beş yüzleri test ettik ve sonrasında da ve bir miktar satışlar geldi. Şimdi kısa vadede bu üç yüz yirmi, hatta günlükte de önemli dokuz bin üç yüz yirmi dokuz bin beş yüz gün içerisinde önemli destek ve direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkar. E, bu bölgelerin hangisi, e, aşağı veya yukarı yönlü kırılırsa kırılım yönünde bir miktar daha satış baskısı görebiliriz ki dokuz bin iki yüz, dokuz bin yüz seksen, e, dokuz bin yüz elli bölgesi aşağıdaki desteklerimiz. E, dokuz bin beş yüzlerin üstünde bir kapanış potansiyeli oluşur ise, e, o zaman bir miktar daha olumlu bir, e, görünüm sergilenebilir. Şu aşamada şunu sorabilir yatırımcılar: iki yüz günlük ve bu düşüş trendi kırıldı mı? Yani böyle bir kırılımlarda ciddi bir baskıydı çünkü böyle bir kırılımlarda sert hareketler görmemiz gerekiyor. Sert ve hacimli. Biz evet hacim artışı var ama çok sert bir kırılım göremedik. Çok önemli bir bölge olması açısından zaten beklemiyorduk da bunu. Bu bölge bu kadar hızlı kırılır mı diye. Ee, bakın şurada mesela iki yüz günlük biz Ekim başına Ağustos Eylül'de hep iki yüz günlük iki yüz günlük diyorduk. Bakın kırılım, e, ciddi bir haber akışlarıyla birlikte ciddi bir kırılım. Biz henüz bunu yaşamadık ama bu bölgede dediğim gibi yatay hareketler olsa bile giderek hem iki yüz günlük hem trendde aşağı yönde kalacağı için kırılım ihtimali çok çok büyük potansiyel, e, taşır veyahut da, e, kırılma ihtimali diyelim, e, güç kazanır ve bu bölgeler, direnç bölgeleri de kırılır. Dediğim gibi yurt içinde bizim enflasyon, pardon, Merkez Bankası faiz kararı belirleyici olacaktır Perşembeye kadar.
Peki. Şimdi Mesut Bey, araya girmek istiyorum izninizle. Malum duyurularım var. İzleyicilerim de geldi. Hazır buradalarken yeni haftaya güzel güzel duyurularla başlamak istiyorum. Efendim biliyorsunuz Gedik Yatırım olarak bir kampanyamız var. yirmi dokuz Kasım son tarihimiz. Dolayısıyla çok kısa bir zamanımız kaldı. Kampanyamızın detayı da şudur. Diğer kurumlarda bulunan hisse senedi varlıklarınızı yeni açacağınız Gedik Yatırım hesabınıza transfer ederek hepsi buradan beş bin liraya varan hediye çeki kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Detaylar için Gedik nokta com sitesine veya Gedik Yatırım'ın sosyal medya hesaplarına bakabilirsiniz. Onun dışında hisse soruyorsunuz ancak bu yayınımız hisse yayını değil. Yani sizlerden gelen soruları cevapladığımız bir yayın değil. Her çarşamba ve her cuma saat ikide sizlerden gelen hisse sorularını cevaplıyoruz. Dolayısıyla o yayınlara bekleriz. Pazartesi saat dokuz yayınımızın amacı hem haftalık beklentileri sizlerle paylaşmak hem de haftanın veya yeni ayın hisse önerilerini de yine size en kısa sürede aktarmak. O yüzden hisse sorularınızı Mesut Bey'e iletmiyorum. İkinci bir duyurum daha var. on dört Kasım Aralık, e, düzeltiyorum. on dört Aralık Cumartesi Borsa İstanbul'dayız. Yatırımcı seminerimiz var.
Yatırımcı seminerlerimiz biliyorsunuz ücretsiz. Kayıt linkleri için yine Gedik nokta com sitesini veya Gedik Yatırım'ın sosyal medya hesaplarına bakmanızı tavsiye ediyorum. on dört Aralık Cumartesi bekliyoruz. Çok güzel, çok keyifli bir seminerimiz var. Serkan Gönençler, Ali Kerim Akkoyunlu, Mesut Kurt, Özlem Derici Şengül ve Kıvanç Özbilgiç'le beraber ekonomiyi, borsayı, hisse senetlerini ve işin teknik kısımlarını değerlendireceğiz. Detaylı bir şekilde ele alacağız. Güzel çekilişlerimiz olacak, güzel hediyeler olacak. Bol bol da sizlerle fotoğraf çektireceğiz ve çok güzel bir semineri gerçekleştirmiş olacağız. Dolayısıyla on dört Aralık Cumartesi günü kimseye söz vermeyin ve Borsa İstanbul'da sizleri bekliyoruz. Evet, buyurunuz efendim, size bırakıyorum.
Evet, şimdi haftalık öneri listemizde e, ilk hissemiz Coca-Cola. E, şunu öncelikle söyleyeyim. E, biraz volatilite olabilir. Geçen hafta da bahsetmiştik önerilerde, hatta aylık ve haftalık önerilerde. Volatilite nedeniyle bir miktar alım aralıkları, kar ve stop seviyelerini biraz daha geniş bant tuttuk. Geçen hafta da önerilerimizden Yapı Kredi e, vardı, Turkcell, e, Emlak, e, bunlar hedef fiyatının oldukça üstüne gitti. Sadece Pegasus bir miktar hedef fiyatımızın altında kaldı e, diyebiliriz. Orada da oynaklıktan dolayı biraz geniş marjlar bu e, önerilerde de bıraktık. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi Coca-Cola e, tarihi zirvelerden bir düşüş trendi içerisindeydi. Piyasadan, e, piyasayla birlikte bu e, trend başlamıştı. E, ve iki hafta önce bu düşüş trendi alt bantı ve beş yüz günlük hareketli ortalamayı bölgesini test ettikten sonra tepki hareketi görmüştük piyasayla birlikte, ama özellikle Cuma günü bu tepki hareketi hacim desteğiyle birlikte güç kazandı ve önemli bir bölgede, yani kırk dokuz yetmişler bölgesinde bir kapanış gerçekleştirdi. Şimdi teknik göstergelere baktığımız zaman satım bölgelerinden pozitif eğilimde hareket ettiğini görüyoruz. Henüz alım taraflarında değil ama özellikle son günkü bu hacim desteğinde hacim artışıyla birlikte yükselişi olumlu olarak görüyoruz. Önemli bir direnç bölgemiz var bizim elli ikide. Ee, gördüğünüz gibi burada elli günlük hareketli ortalama düşüş trendi bu bölgeye yakın seyrediyor. O yüzden bu haftalık e, hedef fiyatımızı elli iki seviyesi olarak belirledik. Aşağıda da kırk yedi seksen sekiz seviyesi stop, e, stop loss, yani zarar kes seviyesi olarak belirlediğimiz e, bir seviye. E, Cuma günkü hareket sonrasında bu ana direncine doğru yükseliş ivmesinin devam etmesini bekliyoruz.
Peki. Ee, şimdi hisseleri konuşacağız da bankaları konuşmadık sanırım, değil mi Mesut Bey?
E şimdi geliyorum İş Bankası'yla. Heh.
Tamam. Bankaları da şöyle bir genel alalım. Çünkü bir izleyicimiz bankaları da sormuş. En azından genel bir yorum yaparız o tarafa da.
Tabii bankacılık özellikle bahsetmedim. İş Bankası'yla ilk önce bankacılığı değerlendirip sonra e, devam ederiz diye. Bakın şunu biraz daha sadeleştireyim. on iki bin sekiz yüzler bizim bu Ağustos ve Eylül ayındaki Önemli destek bölgemizde. Ee, burada bir düşüş trendinin alt bantına, hatta bir günlük bir sarkma sonrasında tepki hareketi geldiğini görüyoruz. Endekse çok yakın. Yani endekste de iki yüz ve elli günlük hareketli ortalamaların hemen üstünde, e, işlem gö- görüyoruz. Biz bu Ekim ayında kıramadığımız bir on üç bin üç yüz bölgesi. Cuma test ettik, kıramadık. Şimdi bankacılık sektörü geneline baktığımız zaman ben on iki bin dört yüz on iki bin sekiz yüz bantını ana destek bölgesi olarak görüyorum. Yani hafta içerisinde bu kadar güçlü yükseliş sonrasında, yani on bir bin iki yüzlerden on üç bin işte üç yüzlere kadar bir yükseliş sonrasında bir miktar kar realizasyonu olabilir. Biz Ağustos ve Eylül diplerini, yani on iki bin dört yüz on iki bin sekiz yüz bantına kadar bir geri çekilmeyi bir normal ve sağlıklı bir düzeltme olarak görürüm. Bu bölge üstünde tutunduğu sürece yükseliş ivmesinin devam etmesini beklerim teknik açıdan. Burada dediğim gibi temel açıdan biraz Perşembe günü Merkez Bankası kararı sonrasında netleşecektir. Yukarıda on üç bin sekiz yüz on dört bin bantı da benim gördüğüm ilk önemli direnç bölgeleri olarak karşımıza çıkmasını beklerim. Ee, dediğim gibi güçlü bir yükseliş, kar satışlarını normal karşılamak lazım kısa vadede. Şimdi İş Bankası özeline geldiğim zaman da İş Bankası'nda da birçok hissede ana şirkette olduğu gibi önemli direnç bölgelerine geldiğini görüyoruz. Şunu hatta şöyle bir bakın, burada da kırmızı olan iki yüz günlük hareketli ortalama, mavi olan yüz günlük, yeşil olan elli günlük. Hepsi e, aynı bölgede sıkıştığını görüyoruz. Şunu şöyle sileyim. Bir düşüş trendi içerisindeyiz ve bu düşüş trendi desteğinden, pardon, düşüş trendinin tam e, direncinden kapanış sergiledi. Burada da on seksenlerden on doksanlardan işte burada da güçlü bir yükseliş. Şimdi bu bölge zaten aynı bankacılık endeksinde olduğu gibi, bakın şu on iki seksenler diyelim. on iki seksenlerde biz Ekim ayındaki e, tepkilerde kıramamıştık ve dip yapmıştık. Ayrıca Ağustos ortasından sonra da destek çalışmıştı. Şimdi teknik göstergelere baktığım zaman kısa vadeliler alım bölgesinde M A C D, yani orta vadeli de tam Cuma günü alım bölgesine girmişti. Tabii ki on iki seksenlerin kırılma, seksen seksen beş bölgesinin e, yukarı kırılmasını bekliyorum. E, önemli bir direnç bölgeleri ama düşüş trendi kırılmayacak diye de bir şey yok. E, burada kırılması halinde hem Fibo seviyesinin geçtiği hem de iki Ekim'deki e, tepki hareketinin geldiği on üç kırk dokuz ki on üç kırk sekiz bir kademe aşağısında e, hedef fiyatımızı belirledik. on iki yirmi ikide e, benim burada, bizim burada gördüğümüz önemli destek bölgesi. Eğer on iki yirmi ikilerin üstünde geri çekilmeler tutunduğu sürece bu direncin yukarı kırılma potansiyeli güç kazanacaktır diyebiliriz.
Evet Mesut Bey, şimdi günaydın, iyi yayınlar mesajları var. Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu haftalar dileyen izleyicilerimiz var. Nurettin Bey, hoş geldiniz. Ee, onun dışında hisse sorularınızı her çarşamba ve her cuma saat ikide yapacağımız yayınlara katılarak iletebilirsiniz. Bugün e, o yüzden Mesut Bey'e iletmiyorum. Onun dışında buyurunuz efendim.
Heh, Kozal üçüncü e, hissemiz haftalık önerilerimizde Kozal. Kozal'da şurada bir haber akışı var T M S F'ye payların devriyle ilgili. E, yirmi dokuz lira otuz lira kadar güçlü yükseldi. Sonra e, soluksuz düştü diyebiliriz. Piyasa satışından da fazla. Tabii şurada haber akışının etkisini de vardı bu kadar yükseliş. Yani normalde yirmi beşlerden baktığımız e, bakarsak piyasa kadar düştü görebiliriz. Şimdi geçen iki hafta önce çok güçlü bir destek bölgesine kabaca on iki, pardon on sekiz ellilere kadar geriledi. Neden önemli? Bu sene başında yani yirmi yedi pardon yirmi beş yirmi yedi Aralık'ta sene başında bu bölgeden hareketler görmüştük, yani yükselişler görmüştük. Sene başındaki bütün kazançlarını, sene içindeki bütün kazançlarını verdi ve bölgeden tepki hareketinin geldiğini görüyoruz. Şimdi bu tepki hareketlerinde e, düşüş trendini geçen hafta içerisinde kırdığını görüyoruz. Göstergeler bir toparlanma eğiliminde, hatta R S I ellinin tam altında, yani kısa vadeli e, göstergelere baktığımız zaman e, satım bölgelerinin hemen altında ama pozitif eğilimde olduğunu görüyoruz. Burada e, yükseliş ivmesi on dokuz otuz beşi stop seviyesi olarak e, belirledik. on dokuz otuz beşlerin üstünde tutunduğu sürece olası geri çekilmelerde yükselişin devam etmesini bekliyoruz. yirmi bir onda bizim hedef fiyatımız, gördüğünüz gibi zirveden başlayan düşüşün yüzde yirmi üç nokta altı Fibo seviyesi olması açısından önemli ki geçen bu ay başında, Ekim pardon başında da yirmi bir onları test edip geri çekilmişti. <coughs> Burada pozitif uyumsuzluklardaki göstergeler son günlerde piyasanın da hacim artışı var tabii ki hisse özelliğiyle ama hacim artışları da e, önemli olarak değerlendiriyoruz. on dokuz otuz beşlerin üstünde e, pozitif bir görünüm sahip olmasını bekliyoruz.
Peki on dört Aralık'ta Mesut Bey'le zamanı olursa tanışmak nasip olacak artık. Tanışınca diyeceksiniz ki niye geç tanıdım sizi? <laughs> Öyle etkileyecek. <laughs> Heyecan verin yatırımcılara. Şimdi düşünsenize sizi yalnız bırakmayacaklar bizi.
Ya şöyle sesin kesik kesik, sesin çok kesik geldi de o yüzden ha anlayamadım bir hani e, tanışma fırsatı falan duydum, ondan sonrasını çok anlayamadım o yüzden.
Aa, Nurettin Bey, Sizinle tanışmak istiyor fırsat olursa seminer günü.
E, tabii ki bekleriz her zaman.
Ee, ben de diyorum ki, e, <laughs> ben de diyorum ki üzülecek sizinle geç tanıştığı için böyle bir insanı nasıl erken tanımam diyecek dedim.
Biz oradayız. <chuckles> Yok canım, yani burada ka-, kaç seneden beri, e, şey, yani tanışıyoruz yani illaki yüz yüze olmaya gerek yok.
<laughs>
Tanıştık sayılırız. Ama bekleriz her zaman herkese.
Yarın. Evet.
Evet, son hisseye geçiyorum o zaman.
Buyurun.
Heh. Son hisse de Türk Hava Yolları. Havacılık sektöründe bilançolar olumluydu. Ee, gördüğünüz gibi, e, yani bir düşüş trendinin desteğinden tepki hareketi gördük ki biz aynı şeyde olduğu gibi, e, Kozal'daydı. Kozal'da olduğu gibi sene başındaki, yani Ocak ayındaki dip bölgelere kadar test sonrasında, e, bir tepki hareketi gördük. Bu tepki hareketi geçen hafta piyasadan negatif ayrışmıştı aslında. Şöyle bakarsak biraz düşüş eğilimindeydi ama son iki gün, özellikle son gün hacim artışıyla birlikte bir güçlü bir, e, hareket gördük. Kapanışta bir miktar piyasayla birlikte geri çekildi ama şimdi şöyle baktığım zaman ben göstergeler alım bölgesinde özellikle geçen hafta, e, başında M A C D, yani orta vadeli göstergeler, e, alım bölgelerinde ve pozitif eğilimde olduklarını görüyoruz. Evet, kırılması biraz şu iki yüz doksan hem trend, yani düşüş trendi, hem bu yatay trend iki yüz doksan beşlerden geçiyor. Cuma'da işte test ettik. Burası belki kırılması biraz güç olabilir ama teknik göstergelere ve piyasa momentumuna baktığımız zaman ve hisse momentumuna baktığımızda geri çekilmeler olsa bile, bir düzeltme, ufak düzeltmeler olsa bile özellikle Perşembe Cuma günkü yükseliş biraz daha umut verdi. Burada iki yüz doksan beşlerin kırılma potansiyelini, yukarı yönlü kırılma potansiyelinin gü-, e, daha fazla olduğunu düşünüyoruz ve üç yüz iki yetmiş beş, e, hedef fiyatıyla haftalık öneri listemize ekledik. Burada iki yüz seksen birlerin altında bir, e, sarkması veya kapanışları olması halinde ise geçen hafta, hatta son iki hafta burada destek bulduğunu görüyoruz. Bakın, eğer burası kırılırsa, e, bir miktar daha dip çalışması veya geri çekilme hız kazanabilir. O yüzden iki yüz seksen bir yukarıda da, e, üç yüz iki yetmiş beş seviyeleri arasında, e, iş hareketlenme görebiliriz. Şunu da söyleyeyim, e, kısa vadeli olarak değerlendirdiğimiz zaman böyle bir sıkışma alanları, trendler kırıldıktan sonra bir miktar devamı da gelebilir. Burada üç yüz on üç yüz on beş bantı bence, e, kısa ve orta vadeli, kısa vadeli diyelim ana hedef olur bu trendin kırılması halinde. Onu da ekstradan belirtmiş olayım.
Süper. Coca-Cola, İş Bankası, Kozal ve Türk Hava Yolları bu haftanın hisse senedi önerileriydi. Öncesinde bir haftanın beklentilerini, öne çıkacak gelişmelerini de Mesut Bey'den dinledik. Yine hafta içerisinde Cuma günü kendisiyle zaten saat ikide yayınımız olacak. Haftayı kapatacağız. Haftalık bir değerlendirme gerçekleştireceğiz.
Onun dışında Cuma günü sevgili Özlem Derici Şengül YouTube kanalımıza konuk olacak. Saat dörtte e, yanlış hatırlamıyorsam ki kanalımızda zaten yayınımız kurulu. Oradan da bakabilirsiniz. Bildirimi de açabilirsiniz yayını kaçırmamak adına. E, ve Özlem Hanım'la da beraber şöyle bir Türkiye'yi konuşacağız. Son dönemdeki gelişmeleri, hazır Merkez Bankası kararını da geride bırakmış olacağız. Dolayısıyla hep merkezle ilgili beklentilerini, enflasyonla ilgili beklentilerini, kısacası biraz iki bin yirmi beşi konuşacağız ama bir nevi fragman oldu. Biliyorsunuz on dört Aralık Cumartesi günü Özlem Hanım da bizimle beraber yatırımcı seminerimizde. Orada daha detaylı masaya yatıracağız. Hem içeriği hem de dışarıyı. O yüzden Cuma günü YouTube'da şöyle bir fragman gibi size diyelim. İçeriği konuşacağız. O yayını da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Varsa sorularınızı şimdiden yayının altına da yazabilirsiniz veya canlı yayın esnasında da yine paylaşırsınız. Ben zaten Özlem Hanım'a iletirim. Onun dışında Mesut Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese e, önce sağlıklı, sonra da bol kazançlı bir hafta diliyorum.
Evet, son olarak hemen on dört Aralık seminerimiz var. İstanbul'dayız, Borsa İstanbul'dayız. Yatırımcı seminerlerimiz ücretsiz. Kayıt linkleri için Gedik nokta com sitesini veya Gedik Yatırım'ın sosyal medya hesaplarını mutlaka ziyaret edin. Onun dışında Gedik Yatırım olarak bir kampanyamız var. Diğer kurumlarda bulunan hisse senedi varlıklarınızı yeni açacağınız Gedik Yatırım hesabınıza transfer ederek hepsi buradan beş bin liraya varan hediye çeki kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Yine Gedik nokta com ve Gedik Yatırım sosyal medya hesaplarında detaylar var. İstanbul'daki seminerimize bekliyorum ama iki bin yirmi dört yılının son semineri olacak. Yılı kapatacağız ve iki bin yirmi beş yılına ışık tutacağız. iki bin yirmi beş yılı ile ilgili beklentileri konuşacağız. Hem ekonomiyi konuşacağız, hem borsayı konuşacağız, hem hisse senetlerini konuşacağız, hem de işin teknik analiz kısmı ile ilgili biraz daha sizi yönlendirecek rehber niteliğinde çok güzel bir oturumumuz da olacak. O yüzden kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Çok değerli isimler de on dört Aralık'ta benimle birlikte. Çok keyifli bir seminer hazırlığı içerisindeyiz, heyecanlıyız. Güzel çekilişlerimiz olacak, güzel hediyelerimiz olacak. on dört Aralık Cumartesi gününü not edin ve mutlaka bizimle birlikte olun. Keyifli, güzel semineri de kaçırmayın. Ee, Ankara'da şu an için planlı yok. iki bin yirmi dört yılının son semineri Borsa İstanbul'da olacak Kadir Bey. Ama iki bin yirmi beş yılında yeni yatırımcı seminerlerimiz olduğunda da zaten sizlere hem yayınlar aracılığıyla hem de Gedik nokta com sitesi üzerinden veya Gedik Yatırım'ın sosyal medya hesaplarından da duyurularını paylaşırız. Yine yayınlarımız hafta içerisinde de devam edecek. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.